Merhabalar, ben Arzu Ela. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. 30 Mayıs 2023 tarihli deneyimimi sizinle paylaşmaya çalışacağım. Bugün yine sabah 3 civarları insan diliyle anlatmakta zorlanabileceğim bir deneyim yaşadım ve onu aktarabildiğim kadar aktarmaya çalışacağım. Dediğim gibi bugün sabah 3 gibi yaşadığım deneyimde ölümü, gerçekten ölümü deneyimledim. Dediğim gibi insan diliyle zor bunu dile getirmek ama ölüm dediğimiz gerçeği, ölümü tatmak gerçeğini tattım gerçekten. Şimdi öncelikle alınmış olduğum bir gemide, çünkü bu bir vizyon, bu şekilde zaten tasarlanmış ve bana da yaşatılmış bir deneyim. Alındığım devasal bir gemide, ki ben gemi olduğunu düşünüyorum olduğum alanda, camın içerisinde olduğum bu alanda, yani karşımda devasal bir cam var ve ben bu camın dışına doğru baktığımda çok iri, çok devasal bir varlık görüyorum. Bu varlıktan acayip bir şekilde korkuyorum. Korku hissiyatını yaşıyorum orada ve şu şekil, yine bu şekilde durduğum için de cama doğru baktığım için karşımdaki o varlık beni muazzam bir şekilde korkutuyor ve hemen benim solumda olan varlık, yani rehber varlığım diyebilirim veya bu alanda bana bu deneyimi yaşatacak olan üst boyut varlığı duruyor ve sol eliyle bana bir işlem yapmak istediğini söylüyor. Sağ tarafımda da kızım var. Yani ben kızım gibi görüyorum ama tabii onun da bir tasarlanmış vizyon olduğunu biliyorum. Ve ölümü tatmanın ve ölümü yaşamanın, ölümü tekamül etmenin içindeki bu sırrı deneyimlemem gerektiğini bir şekil aktarıyor bana telepatik. Tabii o alanda karşımda hala o varlığı görüyorum. Ondan korkuyorum. Ama ölümü deneyimlemekten de korkuyorum.
Tam zihnimde bunları geçirirken yanımdaki varlık, solumda duran ve sol eliyle bana bir çalışma yapan, yani şöyle sol eliyle bana bir şeyler yapıyor. Ne yaptığını tabii ki ben burada anlatamıyorum ama onun bana yaptığı bu işlemden sonra karşımda bir enerjik portal açılıyor ve ben bu portale, hani insanlar ölürken gözleri böyle bir alana çakılı kalır ve o alandan gözlerini ayıramaz ya. Gerçekten onu o kadar derin deneyimledim ki bulunduğum alanda gözlerim sadece açılan o portale odaklanıyor. Oradan da muazzam bir beyaz ışık geliyor. Ve bu ışık o kadar güçlü ki yani sizi hipnoz etmiş gibi o alana kilitliyor. Zaten bu da bu madde aleminde ölümleri gerçekleştiği alanda gerçekten biz bunu deneyimliyoruz. Yani ölüm saati, ölüm saniyesi gelen bir insanın gerçekten bir alana odaklandığını ve o alana acayip bir şekilde daldığını görüyoruz gözleriyle ve ben buradaki deneyimde bunu yaşadım. Portal açılıyor ve ruhun gidebilmesi için, yani bedeni terk eden, bedenden çıkan bu ruhun geçiş yapabilmesi için karşımızda o canlının tabii şifresine göre yine herhalde bilmiyorum ama bir portal açılıyor ve karşımda gerçekten gözlerimin daldığını, yani ben hipnoz olmuş şekilde gözlerim daldı. Bu çalışmadan sonra karşımda bir portal açıldı. Işık, beyaz ışık akan bir portal açıldı ve bu portalden geçebilmem için artık tabii ki işlem tamamlanıyordu. Ve ben alanda ruhumun bedenimden çıktığını, portale doğru gittiğini, daha portal kapanmadan bedenimin, yani beden kütlemin çöktüğünü gördüm. Yerdeydim. Ve artık bilinç, yani bendeki ruh, bendeki bilinç öldüğümü algıladı. Ve ben gerçekten ölmüştüm. Ciddi anlamda gerçekten ölmüştüm bu deneyimde.
Ve daha sonra tabii ki bedenim yerde yatıyor ama bilinç olan ruhum her şeyi idrak ediyor ve anlıyor, görüyor, duyuyor. Çünkü orada öyle bir sır var ki ruh, kaydeden ruh, duyan ruh. Yani bu beş algı dediğimiz şey ruh. Ve akabinde hemen benim yeniden dirilmem gerektiğini, yani beni yine yücenin dirilteceğini duyuyorum. O alanda küre gibi bir enerji alanının içine alındım. Yani o geminin içinde düşünün, yine farklı enerji, yani enerji kütlesi oluştu ve enerji çemberi oluştu diyebilirim. Ve benim yeniden dirilmem için Allah enerjisinin, yani o bize ruhundan üflediği yine o kendi nefesi, kendi ruhunu bana bir daha yerde yatan bedenime üflenmesi, üflenecek ve ben bunların hepsini duyuyorum tabii ki. Bunun duyar duymaz bunu ruh, bilinç, çünkü yerde yatan bedenim asla duymuyor. Ruhum, bilincim, o ışık bunu duyuyor ve kabule geçiyor. Dirileceğimi bir daha biliyorum. O anda ruh üflendi. Yani o yatan bedenime yine ruhum bir şekil üflendi. Aynı bedene aynı bilinç bir daha üflenmiş oldu. Yani şöyle düşünün. Ölen bedenime benden çıkan ruhun bir daha geri üflenmesi. Şey gibi düşün, film koptu, film olduğu yerden devam ediyor. Ve uyanıyorum. Yani yerde yatan beden uyanıyor. Uyanınca karanlık bir ortam içinde uyanıyorum. Ve uyanır uyanmaz doğrulabilmek için böyle hafif kafamı kaldırdığımda kafamın bir şeye çarptığını hissediyorum. Daha sonra loş bir ışık, çok hafif loş bir ışık beliriyor ve ben çarptığım şeyin ne olduğunu anlamak için onu böyle elimle kavruyorum. Kavrar kavramaz da onun benim annemin sağ ayağı olduğunu anlıyorum. Ama aynı anda annemin sağ ayağını tutmuşum. Ayak şekli yine benim kendi ayak şeklim. Ama vizyonumun içinde bu tuttuğum ayak annemin ayağı. Her ne kadar annemin ayağıysa kendi ayağımı görüyorum onun ayağında. Tabii ki Çok tuhaf bir his, yani oradaki hissi anlatmak kolay değil. Bununla birlikte bir anda irkiliyorum, böyle o ayağı da tutar tutmaz annemin ayağı olduğunu anlıyorum ve annemi de böyle uzun devasa karanlık ortamın içinde uzanmış, üzerinde de bir tane örtü gibi bir şey var ve yine karşımda o varlık, yani olduğum alanda geri uyandığım için o alanda yine karşımda o varlığı görüyorum bu deneyimin içinde ve üzerime doğru bir hamle yapıyor. Yani camın diğer tarafında ama üzerime doğru enerjik varlık olduğu için camdan geçebiliyor ve benim üzerime bir hamle yaptığı alanda çok acayip bir korku hissediyorum ve o an yerde yatan annemin kollarıyla beni kendisine doğru çektiğini, böyle sardığını, ama o kolların da şöyle deneyimde annem ama kol dediğim şeyin de böyle kanat gibi düşünün. Bir anda böyle kanatlı bir varlığın beni sardığını düşünün. Ve tabii ki ben o alanda kendimi emniyette hissediyorum. Anne duygusunu, annemin beni koruyacağını hissediyorum tabii ki. Ama şey yapıyorum, zihin hala devrede. Annemin kollarının nasıl kanatlara dönüşebildiğini anlamaya çalışıyorum. Yani bu deneyimimin gerçekten tabii ki devam eden bilgileri de var ama o detaylara şu an girmek istemiyorum. Sadece burada vermek istediğim şey, ölümü biz burada ölmeden ölünüz veya ölmeden ölüyoruz gerçeğinin bir şekil yine bizde, içsel bizde olduğunu, yani hiçbir şey gerçekten yoktan var olmuyor. Biz bu varın içindeyiz. Bu yaşadığımız deneyimler ne bizim uzağımızda ne de bizden uzak şeyler. Hepsi bizim içimizde ve bizim bağlı olduğumuz gezegenler, bağlı olduğumuz uzayımızla birebir ilgili şeyler ve bunlar her ne kadar fantastik duyulsa da bunlar her insanın akışık kayıtlarında olan kendi ruh bilgileri. Ve ben bir kere bu dünya madde aleminde geçirmiş olduğum bir araba kazasında ölüme yakın deneyim, yani ölüp kalbimin durması ve bir daha buraya geri dönmem. Bunun sonrasında bugün yaşadığım deneyimde gerçekten öldüğümü deneyimlediğim, gördüğüm, hissettiğim alanda bunun mümkün olduğunu ve gerçekten katman katman ölümlerimizin de olduğunu çok derin idrak ettim.
Her şey mümkün. Her zaman diyorum, her şey mümkün. Ne Yaradan bizden uzak ne biz ondan uzağız. Yaradan da sırların sırrı bu alemlerde gerçekten anlaşılması zor. Bizim idrakımızın zorlandığı temasları, deneyimleri, rüyaları, öngörüleri, ön duyuları bize aktarmaktadır. Yani ben aslında sabah kalktığımda bu deneyimde, daha doğrusu deneyimimi 3 gibi yaşadım. 3'te uyandım ve bunu o kadar derin hissettim ki kaybolmaması için normalde kalkıp not almam gerekiyordu ama biraz da yorgundum. Uyanamadım nedense, böyle bir felç uykusu gibi bir uyku da vardı. Bunu yapamadım ama bunun hafızamda kalması için gerçekten de arkasından yaşadığım deneyimi tekrar tekrar kendime tekrarladım. Ve tabii ki hepsini değil ama anlattığım kısmını sizinle tabii ki paylaşmak istedim. Yani bu mümkün. Gerçekten ölüm mümkün. Öldüğümüz alanda da, o gözlerimizin daldığı alanda da gerçekten portalin açıldığını ve gidecek olan ruha, yani zamanı, saati, saniyesi, son nefesi artık verileceği alanda kesinlikle enerji boyut kapısı açılır ve kişi oradan o kadar gerçekten muazzam bir vizyondu. O kadar büyülenmiş olur ki ya bu kişiyi gerçekten çok sevdiği insan suretinde melek gelir alır, o boyut kapısından geçer ve bu mümkün. Bunu yaşadım. Veya da kendi tekamülüne göre kendisi o boyuttan, o ruh, o ışık, o bilinç geçecektir. Bu kadar. Deneyimim bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Ben şaşkın, hala anlam yüklemeye çalıştığım tabii ki bir deneyimi aktardım size. Bu kadar. Sağlıkla kalın.